sana bir susmayı öğretmemiş de neden mesela <laughs> rahatsız olmaz mıydınız kızınız size kalkıp anne sen bütün gün türban Cezaketim özgürlüğü diye şey kıyametleri kopartıyorsun yani. bütün arkadaşların türban senin ya, başın niye baba, açık diye elini beline koysaydı çok rahatsız olmaz ama mıydınız Nazlı Hanım kızınız size ayı düşmanlık ayı etseydi tek bir baba tek bir baba haklı olabilir ama Özlem Hanım'ın da söylediği gibi siz bunu yaygınlaştırarak diğerlerinin memnun olup olmadığını bilmeden siz o baba bilmeden haklıdır anasını ya da olmasın bir yönlendirme bir Okullar yönlendirmeden bir bahsediyoruz kurum. ve o Okullar yönlendirme artı ya da tekrarlayacağım. Okullar bir eğitim kurumu. Evet, hala bunu söylüyorsun. Peki. Okullar din, din bir eğitim kurumu. Okulların şekilde. eğitim, din, dini eğitim başka bir eğitim. E, Okullar anlar. bir eğitim yani, kurumu. Okulun bu içinde bunu ya dindar olması bu kadar gelmesin ya. Gelmesin ya. Bir insanın e, ibadetini yerine getiriyor olmak istemesi. Ben Okullar tam tersini söyledim. Okullar bir eğitim kurumu. Okullar bir eğitim kurumu. Evet. <laughs> Okullar bir eğitim Din kurumu. Bir Okul yapması, yapması gereken kurumu. bir, bu, bu, hadise. E abi, bir insan dindar olabilir. Ya İbadetini şey yerine ya. getirebilir. Müsaade et Size ben bir, örnek vereyim. Hala aynı şey suç, suç işliyorsunuz. Ya? ya. suç işliyorsunuz? Suç Çünkü suç işliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir okulda böylesi bir görüntü suçtur. Değil suç. Değil suç. Değil suç. Değil suç. Değil Bir Değil yönlendirme, Değil suç. Işin? dindar bir çocuğu dinden soğutmak ne kadar yanlış Bırak, evet. dinsiz bir çocuğun evet. her evet. Bir şey yanlış. söylüyorum. İşte bunun, Bunu için yapılmaması lazım diyor. Burada aynı şeyi söylüyoruz. Bunun için şey <laughs> yapılmaması yani. evet, buyurun, evet. Bu konuda anlaşıyoruz. Bu konu bu babanın mağduriyetini kabul ediyoruz bir anneye. Benim annem örtülü değil. Şimdi ben anneme desem ki anne niçin başını örtüyorsun? Anne bundan çok incinir. Hı hı. Ama annem de bana dememeli yani niçin sen başını örtüyorsun? Burada bir soru olduğunu zannetmiyorum. Bu konuda hep anlaşıyoruz. Şimdi bu kadar bağırarak bir şey anlatırken şurayı kaçırıyoruz. Peki anlaşıyoruz da bu kavga nereden çıkıyor? Hı hı. Kavga sınırların belli olmamasından çıkıyor. Ben şunu söylüyorum. Biz sınırları çizerken çok muğlak ifadelerle çiziyoruz. Yani sizin görüşünüz, Reha Bey'in görüşü, hanımefendinin görüşü hep muğlak şeyler. Muğlak derken kendi zihninizde berrak. ne muğlak? Hayır bir saniye. Bu bir suçtur hanımefendi. Suç ben olmadığını Bu bir, o de bir de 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 suçtur. Bu bir suçtur. Bu bir suçtur. Bu bir muğlak bir tarafı yok. Bu bir suçtur. Demagoji yapmayın. Ben... Bu bir suçtur. Bu demagoji lafı. Hayır. Lütfen lütfen. Lütfen. O zaman kendi üzerinize alınmaya kötü bir Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Lütfen. Bakın ben başka bir şey söylüyorum. Ben muhlak derken sizin zihninizde muhlak. Demek. Size de muhlak net sizin zihninizde ama problem şu. Biz sizlerle bize aynı noktada birleşemiyoruz. Peki bizi birleştirecek olan ne? Anayasa çantamda vardı. Emede bele getirmiş. Anayasayı açalım. Anayasada bunlar çok net var bu nedir bu dini anlamak öğrenmek? Bir din öğrenme hürriyetidir değil mi? Peki bu neyi kapsıyor? Bakalım anayasaya. Bu öğrenmeyi kapsar mı? Kapsar. Peki iman etmeyi kapsar mı? Kapsar. Peki amerya etmeyi kapsar mı? Bunu da kapsar. Anayasa bunların hepsine imkan veriyor. Yani bir çocuk dinini anne baba Öğrenebilir, öğretebilir, konuda kitap yazabilir, okuyabilir. müfredat makına, ders... ders olmaz. Bakın, problem Tarih şu. Tarih dersinde, coğrafya Rehabi, dersinde, ben matematik söylüyorum. dersinde o bunlar o, o olmaz. Beraber, fizik ben dersinde olmaz. Kimya dersinde olmaz. Bir dakika Nazlı Hanım. Kimya dersinde, ben, dersinde ben, olmaz. söylüyorum. Geometri dersinde, ben, dersinde ben, olmaz. sizi anlıyorum. Her şeyin bir zamanı var, yeri var. Bağırmayın, sizi anlıyorum. Elinizde olur, başka bir yerde olur. Ama tarihte, geometride, coğrafyada olmaz. Bağırmayın, sizi anlıyorum. Bağırmayın, sizi anlıyorum. Sakin söyleyin. Mesele şu, ben şunu söylüyorum. Burada şunu yapmak lazım. Gerekiyorsa kanunla ki kanunla ancak temel ve hak ve hürriyetler sınırlanabilir. Kanunla sınırlanabilir. Bir kanun çıkarılarak bunun çerçevesi ortaya konur. Yani Bu hak... temel hak ve hürriyetlerin sınırlanması olarak mı görüyorsunuz? Bunu? Evet. İbadet. Yani ibadet okulda türlü. tarih dersinde tarih, tarih dersine, dersine, dersine hiç, girmeyip veya öyle bir şey, şey, girmeyip o hiçbir, hiçbir hayır. Bir hayır, bir ders arasında hiç veya, bilir. Bilir. veya matematik bilir, bilir. dersine bilir. Bilir değil Ay, değil ya. Ya. bir gazete gazete haberinden yola çıkarak sınırlandırılması olarak mı görüyorsunuz? Şimdi bakın bu ya sizin temel hak ve siz yani çocuk okulda öğre siz öğ bana öğrencilik lütfen. yapmayacak. Coğrafya öğrenmeyecek. Lütfen. Matematik asla. öğrenmeyecek. Temel hak ve asla neden asla. namaz kılamıyoruz? Asla. asla. 13 yaşında asla. çocuk. Asla. Çok, Çok tamam hoca şey yapıyorsunuz. Bunu, Bunu alakalı. söylemiyorum. Alakalı. Bunu, söylemiyoruz. Söylemiyoruz. Bunu söylemiyoruz. Bunu söylemiyoruz. Başka evet. şey söylüyorum. Ben başka Suudi bir şey asla. Siz de evet Suudi Arabistan'da başka bir şey söylüyorum. Ben başka bir şey söylüyorum. ben biliyorum. Suudi Arabistan'da Siz nereden bileceksiniz benim istediğimi? İlk kez karşılaşıyoruz. İlk defa bu masa karşısında. Hayır. özgürlük diyorsunuz. Siz tarih dersini bıraktınız da temel hak ve özgürlük Gülüyor Gülüyor geldiniz? Hiç bırakmadım. Okul notlarımda bütün derslerime eşit bir özen gösterdim. Hepsi ki yani, Hep, İyi ki iki dersinize devam Hep etmişsiniz tabii yani. tabii ki ettim. Lütfen. Yani, temel hak ve özgürlükleriniz kısıtlanmış olmasın sakın. Asla. Bakın bir dinlersiniz. nasıl dersinize girdiğinize göre ya, temel lütfen Şöyle abi hatı yani kısladın. bu yaptığınız bakın bu yaptığınız çok nahoş bir şey. Evet. Lütfen nahoş. Çok nahoş evet. Lütfen yani böyle bir şey olmaz ki. Ben şunu söylüyorum ya. Eğer siz böyle düşünüyorsanız bakın bu konuda ben gelirken baktım diyorum ya. Ben bir avukat olarak, hukukçu olarak baktım ve somut olarak bu konuyu yasaklayan ya baktığımda gördüğüm tablo Yasaklayan bir hüküm yok ama teşvik eden de bir hüküm yok. Zaten layık devlet dediğimiz şey budur. Ben Şelde okurken siz 5 e, ee, vakit namaz mı kılıyordunuz? Ben 18 Aa, size sonra... o size o eğitimi vermedi mi? Hayır vermedi. Ben 18 ha. vermedi. Itibaren... de sonradan öyle oldu yok. o zaman. Ben 18 yaşında. Şey böyle itibaren... böyle, tamam. böyle, olmak ama. Şimdi, adına. şimdi bakın ben şey... serbesttir <laughs> yani. her yerin bir kuralı vardır. O kurallar benim kanaatime göre sadece benim kanaatim bu çapraz ateşin değil elbette ki Nazlı Alıcan ve Mehmet Ali değil. Benim kanaatime göre liselerde ve ortaokullarda bu görüntüler değildir. Ben bunun özgürlük olarak görmüyorum. Ben bunu milli eğitime bir darbe olarak görüyorum. Yok ee, siz darbeleri, darbeleri bu, darbelerden konuşmayın. Çapraz ateşi Re gerçekten Re darbe olarak. Bir şey söyleyeceğim. Onu, onu ben kendi görüşüm. Sen kendi görüşün ama kendini. Demokrat zannediyorsun. Böyle görüşlere sahip olanlar demokratlıkla alakası Bunun, yok. Yani demokrat olmanın bazı kuralları var. Bunu, bunu savunmam mı lazım savun demokrasi Evet. Özgürlükleri savunacaksın. Bu resmi savunmam mı lazım e, Nazlı Hanım demokratik evet, demokrat olmak için? baskı yoksa Başkalarına zorla namaz kıldırmak yoksa ben kendi, teokrat değilim. Ben kendi, demokratım Nazlı Hanım. Kendi ben demokrat, doğrultusunda ben teokrat değilim. Ben de demokratım. Demeyeyim. Ben kendi teokrat arzusu, değilim. Demokratım Nazlı Hanım. Teokrat değilim demokratım. Herkes... Çapraz ateşten Amel, bu gecelikte bu kadar. İyi geceler Türkiye. Lazım. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyor. İyi, iyi akşamlar.